Skolyoz hastalığı özellikle ergenlik çağında teşhis ediliyor. Omurga eğriliği olarak bilinen hastalık on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde başarıyla tedavi edilebiliyor. on beş yaşındaki Neslihan Coşkun da başarılı ameliyatın ardından omurga eğriliği sorunundan kurtuldu.
Skolyoz, omurganın sağa ya da sola eğilmesiyle oluşan bir rahatsızlık. Omurga eğriliğine yol açan hastalık daha çok ergenlik çağında belirginleşiyor.
Eğriliğin şiddeti arttıkça, özellikle eğrilik otuz dereceyi aştıktan sonra kız çocuklarında on kat daha fazla görülüyor skolyoz.
Hastalıkta erken tanı oldukça önemli. Uzmanlar on ila on iki yaşlarında yılda en az bir kez skolyoz taraması yaptırılmasını öneriyor.
Zamanında yapılmış bir tedavi skolyozda gerçekten çok şeyin önüne geçebiliyor. Ya da eğrilik çok fazla ilerlemeden uygulanmış bir korse tedavisi bazen cerrahiye gidişi durdurabiliyor.
Hastalığın tedavisinin başarıyla yapıldığı yerlerden biri de on dokuz Mayıs Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi. on beş yaşındaki Neslihan Coşkun başarılı geçen ameliyatı sonrası sağlığına kavuştu.
Ne kadar spor yaparsam yapayım hani e, hareket kısıtlılığı yapıyordu bana. Hareketlerimde zorluk oluyordu, ağrılar veriyordu sürekli. Çanta taşırken zorlanıyordum. Ama şimdi inşallah o engeller kalkacak.
Uzmanlar omurga sağlığını korumak içinse düzenli spor yapılmasını öneriyor.
Bunlar hep şey.